Merhaba Kader Mahkumları, ben Cıvvan Gülseren. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda bana bir arkadaş yazmıştı ki bunu yapar mısın diye, hatta Instagram'dan da bir iki tane mesaj aldım bunu yapacağıma dair. Şunu yapacağım. Gördüğünüz gibi Dynamic Island, dinamik ada nasıl yapılır hep birlikte göreceğiz. iPhone 14 ile gelen bu yeni özelliği Android telefonlarda yapmayı hep birlikte öğreneceğiz. Size iki yol söyleyeceğim. Biri bazı telefonlarda çalışmayabilir ama ilk söylediğim yol hem Android telefonlarda hem Xiaomi telefonlarda hepsinde çalışıyor. Hep birlikte geçelim bakalım Android telefonlarda, Xiaomi telefonlarda Dynamic Ada, Dynamic Island nasıl yapılır hep birlikte görelim videoda. Görüşürüz kader mahkumları.
Kader mahkumuyum, gülemiyorum.
Bu arada öncelikle Dynamic Island'ı bilmeyenler için sizlere şöyle bir kısa iPhone videosunu hızlandırılmış şekilde şurada izleteceğim. Ben donacağım, video devam edecek. Telif yememek için çok hızlı bir şekilde saracağım. Bu arada donmadım, sizi kandırdım da. Video şu şekilde, <laughs> gördüğünüz gibi üst taraftan kamera yerinden bir pop-up çıkıyor. Pop-up'lar bu şekilde dinamik adada oluyor. Hep birlikte geçelim bakalım bunu Android telefonumuza nasıl uygulayacağız. Öncelikle yapmamız gereken şey Play Store'a girmek. Play Store'a girdikten sonra Dynamic Spot yazıyoruz. Dynamic Spot. Gördüğünüz gibi 3. sırada zaten çıktı. Bu uygulamayı yüklüyoruz. Şimdiye kadar kaç indirilmiş? 1 milyon kişi indirmiş. Kesin yapabilmişler mi bilmiyorum. Ben ayrıntıları videonun içinde size söyleyeceğim. Bu olmazsa daha sonra size bir program daha önereceğim. Bir uygulama daha önereceğim. Bu uygulamamız insin, hep birlikte kontrolleri sağlayalım. Şimdi uygulamamız indi. Uygulamayı aç diyoruz arkadaşlar. Uygulama şu şekilde gelip Dynamic Spot olarak açılıyor. Bunu yapan arkadaşlar dilerseniz araştırabilirsiniz. Daha sonra sonraki diyoruz. Buradan izin vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu tarz uygulamaları kullanmak için telefon erişimine izin vermeniz gerekiyor. Üstüne tek tek tıklayıp izin verebilirsiniz. Ben hepsine izin veriyorum şimdilik. Daha sonra bildirim erişimine tıklıyoruz. Bildirim erişiminden Dynamic Spot seçiyoruz. İzin ver diyoruz. İzin verdik. Daha sonra ekran çizimine geliyoruz. Sonraki diyoruz. Buradan yüklü servislere giriyoruz. Yüklü servislerden Dynamic Spot'a açık diyoruz arkadaşlar. İzin veriyoruz. Buna da izin verdik. Bitti diyoruz ve devam ediyoruz. Bildirimler bu şekilde açık. Bildirimlerin üzerine tıkladığımızda gördüğünüz gibi ekran kapalıyken bildirim ver diyor. Ekstralar var. Eğer bu kişiye biraz bağış yaparsanız, bir kahve ısmarlarsanız size sistem bildirimlerini de bu şekilde devreye sokacağını söylüyor. Geri gelelim. Pil bölümüne de geliyoruz. Telefon şarj oluyor da açalım. Bunları açamıyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar ekstra ücretli. Sanırım çok fazla bir şey değil. 30-35 liraya denk geliyor. Bakalım kahveye tıkladığımızda evet 35 TL'ye sistem bildirimlerini, şarjın tam olduğunu falan da açabiliyorsunuz. Dilerseniz kurucuya yardım edebilirsiniz. Buradan açılır pencere ayarlarına geliyoruz arkadaşlar. Buradan boyutlar kısmına tıkladık. Bakın yukarıda zaten Dynamic Island'ımız çıktı. Bunun boyutunu kendi telefonunuza göre sağa sola alabilirsiniz. Zaten bu ortadan açılıyor genel olarak. Böyle tıklayarak daha iyi dikey konumu, yatay konumu, her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle olsun diyelim. Bunun genişlik boyutunu falan da ayarlayabiliyorsunuz.
Aşağı yukarı ve kenar yuvarlamayı da, yani daha yuvarlak bir kenar istiyorsanız da bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Konumunu orta diyorsunuz. Ortadan zaten çıkan telefonlar için bu tasarlandığı için böyle daha güzel olacaktır. Geri geliyoruz buradan. Açılır pencereyi otomatik gizle, 10 saniye sonra kendi kendine o pencere gizleneceğini söylüyor. Buradan tek dokunuş, uzun dokunuş için ekstra adama kahve ısmarlamamız gerekiyor. Geri geldik. İki açılır pencereye izin ver diyoruz. Birden fazla pencere gelirse ikisi birlikte açılır. Gerek yok. Animasyonlarda patlama efekti falan filan var. Onun için de bu kişiye bir kahve ısmarlamanız gerekiyor. Bana da bir kahve ısmarlayıp katılabilirsiniz. Katıla özel videolar gelecek ve süper teşekkür bildiğiniz gibi geldi. Belki bir teşekkür edersiniz Dynamic Island için. Şimdi bunları test etme sırası. Telefonumuzun ekranını kapatalım. Şarjımızı çıkaralım. Şimdi şarja takalım. Bakalım bu şekilde bir Dynamic Island'ımız gelecek mi? Gördüğünüz gibi Dynamic Island'ımız yukarı doğru geldi. Şarjımızı gösteriyor %15 olarak. Ekranımızı bir açalım. Bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Üzerine tıkladığınızda pil kullanımını falan görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi basılı tuttuğumuzda tam Dynamic Island görüntüsünü bizlere veriyor. Bunun için bildirimleri de test edebiliriz. Buna dokunmazsak zaten 10 saniye sonra kendi kaybolacağını söylüyor. Gördüğünüz gibi kendisi kayboldu bu şekilde. Bunu aynı şekilde bildirimleri vesaire de alabiliyorsunuz. Gelen mesajları, WhatsApp mesajlarını, aramaları da bu şekilde alıp müzik de dinleyebiliyorsunuz. Zaten müziği bir test edelim. Müzik çalar kısmına girelim. Bir üst taraftan bakalım Dynamic Island'ımızı kontrol edebilecek miyiz? Buna bildirim şu an atamam çünkü bir WhatsApp numarası vesaire yok şu an. Bu arada Android telefonunuzun görüntüsünü de iPhone yapmak isterseniz şurada bir videomuz var. Oraya gidebilirsiniz. Hatta bilgisayarınızı da Mac'e çevirebilirsiniz. Videoları buradan Android telefon bölümünden hepsini göz atıp izleyebilirsiniz. Müzik çalma bölümünüzde yer gerekiyormuş. Güncelleme bir çıkalım. Bakın Google Play'in bile üst taraftan bildirimi geldi. Üzerine bir kere basınca içeri gidiyor. Basılı tutunca müzik çaların ne kadar indirme süresi kaldığını söylüyor gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir program yazmış yazan arkadaş. Birazdan diğer programı da sizlere açacağım. Eğer bu sizin telefonunuzda çalışmazsa o uygulamayı da kullanıp telefonunuza Dynamic Ada'yı indirebilirsiniz. Dinamik Ada. Yani iPhone 14'ün büyük özelleştirmesi. Tebrikler iPhone. Bu kenarları görünmez iPhone çıkacaktı iPhone 6'da. 10 sene önce bu şekilde reklamlar yapılıyordu. Bak telefonu buraya koyacağım. Böyle bir şeyler bekliyorduk ama gelmedi. Gördüğünüz gibi benim Mars'tan arsa aldığım videomun bildirimi buraya geldi. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Şu tarafta tıklayıp Mars'tan arsa aldığımı da izleyebilirsiniz.
Junior için videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bakın Samsung müziğini çalıyoruz. Gördüğünüz gibi Samsung müziği de üste çıktı. Dilerseniz buradan ileri alıp geri gelip durdurup devam ettirebiliyorsunuz bu şekilde. İlk uygulamamız bu şekildeydi. Hemen olmayanlar için diğer uygulamayı da kısaca sizlere göstermek isterim. Bunun bulması daha kolay. Play Store'a gelip Dynamic Island yazıyoruz. Dynamic Island direkt yazıyoruz. Zaten bunu geliştirmişlerdir. Dynamic Island yazdıktan sonra şu şekilde gelelim, aşağı inelim. Dynamic Island iOS 16, buna tıklıyoruz. Bunun da 1 milyon indirmesi varmış.
Bunu da yükleyelim. Bunda sanırım renk özelleştirmeleri falan da var. Onları da hep birlikte görelim. Gördüğünüz gibi altta egzersizler falan yazıyor. Bu arada kilo verme serüvenimi izlemediysen i harfine gidip onu da izleyebilirsin. Ve spor kanalıma katılmak için alt taraftaki linkten spor kanalıma gelebilirsin. Bakın Dynamic Island 16 açtık bu sefer. Bu müzik hala burada çalıyor. Müziği şöyle alt taraftan kapatalım. Bakın dashboard. Buradan izin veriyoruz arkadaşlar. Bu da her zamanki gibi diğer uygulama gibi izin istiyor. Buna izinleri veriyoruz. Bakın yüklü servislere tekrar geldik. Buradan Dynamic Island'a bu sefer tıklayıp bunu açık yapıyoruz. Dynamic Island'ı açtık. Dynamic Island kısa yolunu da açalım. Bunu da açtık. Bu tarafa geldi. Bunu kapatabilirsiniz. Daha güzel görünür. Geri geliyoruz buradan. Tekrar geri geliyoruz. Tekrar geri geliyoruz. Buradan Dynamic Island'a giriyoruz. Dilerseniz Dynamic Spot'u silebilirsiniz. Çünkü ikisi üst üste binecek yoksa. Ben hemen bu Dynamic Spot'u bir kapatayım arkadaşlar. Şuraya gelelim. Buraya geldik. Buradan notification bildirimlere falan girip bunları da açıyoruz. Telefon ayarlarından bunları da açmanız gerekiyor. Çünkü izinsiz çalışmıyor bildiğiniz gibi. Siz bunların bütün ayarlarını açın. Ben burayı hızlı hızlı geçeceğim. Diğerleriyle aynı şey, diğer uygulamayla hemen hemen aynı şekilde izinleri veriyorsunuz. Diğerinde şimdiye kadar herhangi bir reklamla karşılaşmadık. Bakın bunda bir reklamla karşılaştık. O uygulama daha iyi gibi geliyor bana. Buradan görüntü seçeneklerine giriyorsunuz. Buradan genişliğini falan da ayarlayabiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi bunu da üst taraftan genişletip daraltabiliyoruz. Şöyle şu şekilde inelim. Buradan uzun dokunma, kısa dokunma falan filan vesaire. Gördüğünüz gibi bunda bu şekilde çalışıyor. Şuradan çıkalım. Ayarlar kısmından şöyle çıkalım. Bakalım bu kaç saniyede buradan kaybolacak? Bu da 10 saniye mi yoksa daha mı fazla kalıyor? Bu burada kaldı sanırım arkadaşlar. Bu böyle. Gördüğünüz gibi şarj yerinde charging %17 yazıyor. Şöyle şu şekilde. Ama gel gelelim ki üst taraftaki o ayarlar sekmesi neden kaldı bilmiyorum. Bunu da kapatalım bir. Junior. Alt tarafta ekran koruyucu açık olduğu için böyle görünüyor. Bunun bir müzik çalarına bakalım. Bu da müzik çaları aynı şekilde mi gösteriyor? Hep birlikte görelim. Ve videomuzu yavaş yavaş sonlandırmadan önce bir reklamla karşılaşıyoruz. Instagram, bu arada Instagram'dan takip etmek için aşağıdaki açıklamada Instagram hesabım var. Buradan diyelim bunu açtık. Bakın gördüğünüz gibi buraya geldi. Bunun kendi fotoğrafları görünüyor. Güzel olan yeri bu arkadaşlar. Mesela bunda reklam çıkıyor ama Dynamic Island'ı bu şekilde çekebiliyormuşuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bunun da kontrolleri sağlanıyor. Dilerseniz bunu da kullanabilirsiniz. Eğer ilk uygulama telefonunuzda olmuyorsa. Geri gelelim. Bildirimler dediğim gibi telefonda şu an bir WhatsApp vesaire yok. Siz test edip bana bildirimlerin nasıl çalıştığını aşağıya yazabilirsiniz. Umarım video işinize yaramıştır, hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi Android telefonunuzu iPhone'a çevirmek isterseniz şuradaki i harfinden onu da izleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, henüz abone değilseniz olmayı ve yorumlarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Sıradaki video ne olsun, isteğiniz varsa onları da yazabilirsiniz yorum olarak. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kader mahkumları.